KONDOSAN.
Bücür Kedi.
Bücür'ün o gün sağlık kontrolleri vardı. Annesi onu doktora götürdü.
Doktor Tekir, Doktor Tekir, lütfen acil servise.
Doktor karnını ve sırtını muayene etti. Çok sağlıklıydı. Sadece daha güzel büyümesi için bir şurup verdi. Sıra geldi karma aşıya. İlk defa aşı olacaktı. Biraz heyecanlıydı. Annesi korkacak bir şey yok, sağlığın için gerekli dedi. Ve Bücür aşısını oldu. Aşı bitince ha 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 diye güldü. Ne kadar kolaymış, hiç canım yanmadı, boşuna heyecanlandım diyerek annesine sarıldı. Sevinçle evlerine geldiler. Çok yorulmuştu. Hemen minderine çıktı ve mırıl mırıl uyumaya koyuldu. Uyandığında annesinin yaptığı o güzel kekin kokusunu duyup koşarak mutfağa gitti. Birer bardak portakal suyuyla birlikte biraz kek alıp masaya oturdular ve yemeye başladılar. Kek çok lezzetliydi ve Bücür annesine teşekkür etti. Bücür annesini çok seviyordu. Elbette annesi de onu. Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.